Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2 oynayacağız. Ben bunu oynuyorum. Tamam, buradan çıkayım. Şuradan. Hayır. Şuraya bastım. Ha, tamam. Bu ne? Keşfet Ha, anladım. Tamam. Tamam. Ha, bunu okumadım. Şimdi maç yap diyor. Şey bin para için maç yapacağız yani altın için. Bakalım kim çıkacak. Evet. Biraz zora benziyor. 3 kere kazandım.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Eğer benimle şey yapmak isterseniz, sözleşmek isterseniz ismim Fox Tilki.
Direkt geçit vermiyor. Yerden gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş.
Ya şurada yazıyor zaten Fox Tilki.
Büyük kafa. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Bunu da kurtardı.
Aslında iyi oynuyorum ya. Çünkü bu bayağı bir oynamıştım ben.
Süper kurtarış. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden sert vuruş. Kafasıyla vurdu. Golü üstten arıyor.
Ay,
Skor 2-2.
size ses gelsin diye bir dakika.
Sürekli zıplama
Sesi kızdım arkadaşlar. Gene sesim gelmemiş olabilir. Çünkü bayağı bir ses geliyor bundan dolayı. Onun için kusura bakmayın. Çünkü az önce sesimi duymamış olabilirsiniz. Bu iş için hepinizden üzgünüm. Çünkü orada bir yanlışlık oluyor. Ay, 4. Fena oynamıyormuş yalnız. Ben genellikle çok iyi oynarım. Asla kimse şey yapamaz ama iyi oynuyormuş yani. Şimdi yalan söylememe gerek yok. Yani yalan olmasın. <gasps> Ay, asla kurtaramıyordum yalnız. Beni geçmesine izin veremem. 5 aldım. Ay, tamam. 6. Çok büyük bir riske gelmiştim abi. Ay. Şöyle. Ay, bitti. Tamam, maç bitti. Reklamlar. Beklemek zorundayım, bekleyin. Arkadaşlar geri geldim. Bitti reklam. Şuraya basacağım. Ha, tamam.
Evet. Bunu yaptık. Alalım. Şimdi bunu almamız lazım ama evet. Bunu inşallah kazanırız. Bunu biraz zor olabilir. Hı, tamam. Bu da ilk kere kazanmış. Ya bilmiyorum, kazanabiliriz, kazanmayabiliriz. Hı, tamam. Ay, hayır. Hı, tamam, iyi kurtardım. Hı, tamam. Tamamdır. Bu oyunu çok seviyorum niyeyse. Bayağı eğlenceli. Hayır. Hayır. Tüh ya. Ya. Fena sayılmam yani. Yani. Tamam. Ah. Ay, gözüm başka yerlerde de kusura bakmayın. Fark ettiyseniz. Bana karşı yeniliyor. İnşallah yani. Evet, bu saatten sonra kazanması imkansız ama ben ne olur ne olmaz diye. Aa, tamam. Ay. İmkansız yani. Hı, imkansız. Hepten imkansız açtı. Tamam, ben daha ellemeyeyim. Olacak ama yani kazanamayacak. Hı. Bunu bana başka bir tane rakip yapmıştı. Ben de o yüzden her zaman yapıyorum. Neyse. Evet, dondurma reklamı. Tabii buna girmiyoruz. Niye giriyoruz? Girme girme, tamam, yok işte. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar geri döndüm. Orada şey reklam gelmişti. Bunu alamıyorum. Burada çok güzel şeyler var ama ben bunları almakla falan şey yapmıyorum, uğraşmıyorum. Şunu seçelim. Yükseltelim bunun puanını. Tamam.
Tamam, yükseldim. Bunu bize göstermen gerekmiyor. İkinci seviye oldum. Hadi tamam. Tamam bakalım. Tamam, daha yükseltmeyeceğim. Şimdi şuradan çıkalım. Ay, ben almayı unuttum. O skin'i. Bunu seçelim. Bir tane daha maç yapacağım. Ondan sonra kapatacağım. Daha oynamayacağım. Tamam.
Restorasyona alınan tarihi yapıda hiltiyle yapılan çalışmalar tepki çekti.
Fox Türk yani. Ben şimdi eğer unutmazsam gösteririm size. Bir kere kazanmış.
Emniyetten alınarak
En son o da bayağı bir geçmiş yani. Kazanırız inşallah.
ES Yapı Şehircilik Mimarlık Restorasyon Şirketi tarafından yapılan çalışmalar sırasında iş makineleriyle duvarların tahrip edildiği görüntüleri paylaşan kişi ise İstanbul Büyükşehir Belediyesi İşleri Daire Başkanı Mahir Polat'tı.
Ay çok kötü. Ha, tamam. Ay bu arada Türk değilmiş bu. Ne oluyor be? Ay. Senin küçük kerata. Yeah.
Polat, yayınladığı sosyal medya sitesinde İstanbul'un en büyük tarihi eserlerinden Galata Kulesi içerisinde yapılan akıl almaz uygulamaları acilen yetkili kurumların dikkatine sunuyorum.
Yap bakalım nereye kadar. Ben orada yapardım ama yapamadım.
Suç niteliğinde uygulamaların derhal durdurulması ve tespiti için İstanbul Büyükşehir Belediyesi Dairesi ekipleri olay yerine nakledilmiştir.
<laughs> Nasıl kazan? Evet. 5'e 1 kazanıyorum.
Sosyal medyada hızla yayıldı.
Ve daha yarısına anca geldik.
Tarihi restorasyon büyük tepki çekti.
Ya. Kıtır iyi kurtardım. Hadi bir tane daha.
Tepki çeken görüntüler üzerine Kültür ve Turizm Bakanlığı harekete geçti, inceleme başlatıldı.
Bir tane daha.
Bakan Mehmet Nuri Ersoy sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı.
Biraz ben burada böyle konuşuyorum da.
Galata Kulesi'nin duvarları yıkılıyor şeklindeki iddialar asılsızdır dedi, ekledi.
Kazanabilir yalnız.
Yıkılan kısımlar sonradan yapılan Galata Kulesi'ne zarar veren kısımlardır.
Bir şey
Restorasyonda kullanılan yöntemler konusunda ve restorasyon uygulanacaktır.
Hayır yani oraya gidince kazanamazsın ki. Neyse.
2 asır sonra Büyükşehir Belediyesi'nden alınan
Bugün çarşamba mıydı?
Çarşamba bilmem.
İstanbul'un sembolüne döndü.
Bugün üçüncü gün müydü?
Tarihi yapıya tarafından 2013 yılında Dünya Mirası geçici listesine
Yok, 4 olacak galiba, bilmem.
Bugün dört mü?
dahil edilmişti.
Evet.
Emin misin?
Eminim. Ay tamam.
Yarın cuma o zaman.
Ya.
Kısa bir ara vereceğiz, ardından bültenimiz devam edecek.
Arkadaşlar bir şey soruldu, ben de cevap verdim yani, size de verdim yani, öyle bir şey yok. Aha. 6'ya 2 mi? Kaç, dur bir dakika. Ya şunlardan nefret ediyorum. Hı, tamam. 8'e 3 kazanmışız. Güzel. Tamam. Evet. Toplar yağıyor. Bakalım ne kazandıracak.
Aa, güzel para verdi. 10 altın falan vesaire vesaire. Şimdi size şunu göstereceğim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Kapat şunu. Kapat kapat. İstemiyorum, istemiyorum. Şunu göstereceğim. Burada benim soruşturmalarım var. Yani katılabilirsiniz. Şurada böyle göstereyim. Birisi benimle kafada 2'de oynamak istiyor galiba. Ya da dur bakayım. Tamam, ben VS atarım onu. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şurada Fuxterki şurada görebilirsiniz. Nasıl, nereden gösteriliyor hiçbir fikrim yok. Şuradan ki bu değil. Bizimki nerede? Allah Allah, bizim kimi bulamıyor. Bu mu yok? Bir dakika. Yukarıdaki miydi? Bu mu? Yok. Arkadaşlar şu mu? Neyse. Siz bulursunuz. Fuxtrick yazın. Fux nasıl yazılıyor? Bir dakika. Videoyu durdurun. Yani kalem kart getirin. Videoyu durdurun. Şimdi bekleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi arkadaşlar karda Fuxtrick yazın. Yani şunu yazın bir dakika. Ben size şunu göstereyim. Şurayı yazın. Buraya yazın. Fuxtrick. Dur, altını çizecektim. Yani şuraya yazın. Bu işareti bulun. Ondan sonra benim tagıma girersiniz yani. Onu diyeyim. Yani öyle. Şimdi görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye. Bay bay.